Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nazım ve bugün sizlerle birlikte Sky Pramit oynayacağız. Ama ne olmuş burada? Evet, ben burayı böyle toparlamıştım, ben burayı dümdüz yaptım. Ama bir lag olmuş. Kaç gündür Sky Pramit videosu gelmiyor. Neden gelmedi? Bu yüzden gelmiyordu arkadaşlar. Ki burada neler olmuş böyle. Şu şeyin içine ben koymuşum kumları. Oha, lag'a bakar mısın abi? Ben günleri de buraya koydum. Neden? Çünkü 3 tanesi yatak yaptım. Burada böyle şeyler çıktı. Sandığın içinden bunlar yani çıktı. Bunları alalım biz. İsterseniz. Hepsini alacağım ben bunları. Ve envanterimde yer kalmış mı? Evet, kalmış. Çok iyi, sandığı da alacağız. Sandığı neyle alacağız? Şunu alalım. Evet arkadaşlar, sandığımızı alalım ve buradan gidelim. Bu bölümde ne yapacağız? Dediğim gibi işte burayı ben şey yaptım. Kumlarını da hepsini buraya koydum. Hatta ben şu artan kumu da koyayım diyeceğim de ben de kumum yok, yerde mi kaldı? İlginç. <laughs> Neyse arkadaşlar, işte bugün şuraya gideceğiz. Şurada gördüğünüz yere gideceğiz. Onun için elimize taşlarımızı alalım ve bizim 30 tane taşımız var. Bir de 4 tane var. Yeter mi ki bu? Evet, inşallah yeter. Bilmiyorum yeter mi? Ne düştüm. Ben ölürken şunu açayım. Hop, şöyle yapayım. Evet. Neresi lan? Neden burada doğuyorum? Oyun ayarlarını ben değiştirdim. Spawn noktasını buraya yaptım. Tabii ki de şaka yapalım. Elimde yatak var gördüğünüz gibi. O yataktan ve yalnız şu da var. Bununla uğraşmak. Şunu da kapatmamız gerekiyor ki oraya gidebilmek için. Kusura bakmayın. Bunları buraya koyayım ben. Evet. Bu şekilde gidiyoruz işte. Elim ve telefon kafayı yemezse. Neyse işte habire oradan ölüp ölüp oradan oraya gitmeyeyim diye ben burada yatak yaptım ve burada uyudum. Yatağı arkadaşlar o <laughs> aşağıda çıkan şeyden yapacakmışık. Ama artık yaptık biz o turuncu günlerde, ne yapalım yani, yatağı aşağı mı atayım? Ya da deri de aşağı atabilirim. O örümcek ağlarından yapacakmışık. Şeyde. Ondan 2 tane yün çıkıyormuş. 4 tane de örümcek öldürüp onların şeyiyle yapacakmışık. Bunun burada ne işi var? Dediğim gibi arkadaşlar fena şu anda lag var. Şuraya taş koymak için basıyorum ve o yanlış anlıyor. Evet, böyle yapıyor. Gördüğünüz gibi her taş koyduğunda böyle yapıyor. Ve koyamadan da bazen yapıyor. Anlamadım, sıkıntı. Evet arkadaşlar, bu da yani bayağı bir sıkıntı. Ama ne yapalım? İdare edeceğiz artık yani, siz artık idare etmeye çalışın.
Diyorum ben. Evet. Bir de şu anda dedim ki kendi içimden arkadaşlar. Keşke cobblestone generator yapsaydık. Evet. 2 dakika uğraşmak yerine yani dedim ki ben de madenim var. Olmadı işte, madende bütün taşları neredeyse topladık. Ve yetmiyor yani, adam onu bildiği için yapmış öyle bir şey. Ve bizim şeyin altında ikili sandık varmış. Onu da alacağım bu bölümde alabilirsem. Bilmiyorum bu bölümde alabilir miyim ama almaya çalışırım onu da. Arkadaşlar diyelim. Evet, şuraya şey yapalım. Yakınlaştık mı bakalım. Evet, daha bayağı bir yol var. Orada kömür var. O kömürleri alıp altınları pişirip üstümüze zırh yapacağız. Bir tane de diamond kılıç yapacağız bu bölüm. Ve Nether'a gideceğiz bir sonraki bölüm ve serimiz bitecek. Bu üçüncü bölüm Nether'a gideceğiz. Diğer bölüm dördüncü bölüm. Serimiz bitecek işte. Şurada aşağıda sandık var. Belki görüyorsunuzdur. Taşım bitti ve aşağı düştüm. Neden? Çünkü elinde yatak vermiş. Oraya yatak koymaya çalıştım. O yüzden oldu adam. Elime alayım telefonu da. Az önce lag'tan dolayı elime alamıyordum. Ve burada bayağı bayağı bir lag var. Gördüğünüz gibi her tarafa taş maş koymuş. Ve sandık da şu anda görüyorsun, şeyin altında sandık var arkadaşlar. Tam bizim şu madenin oradan galiba giriliyor, hiç bilmiyorum. Neyse, bu bölüm şunu alalım o zaman. Biz bu arada ben diamond kürek yaptım. Ve ben böyle rahat oynuyorum. Ben ona alışmış. Şunu açayım ben. Bir de şunu da şunu açtık, hop. Şunu kapatalım. Ya dur, ne yapıyorsun ya? Bunu aç. Bunu kapat. Heh. Ay, ben bu telefondan çekeceğim var arkadaşlar. Gerçekten sinir bozucu. Bu diamond kürek de yani yalnız. Git şuradan ya. Öf. Git şuradan. Onu öldürdüm kürekle yani. Burayı ben böyle dümdüz yapacağım. Bıktım artık yani. Bir de toprağa da ihtiyacım var. Habire taş mı toplayacağız? Ve evet, sandığımızı bulduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ve içinden ne çıktı görüyorsunuz siz de, şeker kamış çıktı. Ya alamıyorum tabii ki de, lag var. Yok ben lagı. Torcu bile alamıyorum. Sandık bizim bulmamız gerekiyor. Abi şurada sandık var mı? Yok. Ben bu yerin altındaki sandığı kullanacağım. Ne yapayım artık, kusura bakmayın. Ve içine şunları koyayım. Gereksiz eşyalarımızı içine atalım.
Boya moya var, bunları atalım biz. Yatağı alayım. Başka da gereksiz bir şey zaten yok. Şunları alalım. Bunlara ihtiyacımız olacak. Alalım biz bunları. Galiba serimiz devam edecek. İşte buldum o sandığı da. Demişsiniz. Sandık var orada. Evet. Ben görmemişim. Kusura bakmayın yani ne diyeyim. Ve bu lag'da biz nasıl oynayacağız onu çok merak ediyorum. Gördüğünüz bayağı bir lag var. Neden video gelmiyor diye sorarsanız arkadaşlar şey için gelmiyor. Gerçi söyledim bilmiyorum ama şeyden arkadaşlar gelmiyor. Video çekme programı bozuldu. O yüzden gelmiyor video. Evet. Çok kasıyor. Ne yapalım, böyle çekeceğiz bize video. Dur bakayım şuna, şey neydi bu? Bir solda. Evet. Şurayı alayım. Ne oluyor ya burada böyle? Ve kastı dondu şu an, hiçbir şey yapamıyorum yani. Evet. Normal döndü. Şu an çok kasıyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şuraya doğru azıcık gidelim. Şunun sonuna bir gelelim biz. Evet, sonuna geldik. Şuraları kazalım. Ben video dışında burayı istiyorsanız böyle bütün topraklarını toplarım. Yorumlara yazarsanız iyi olur. Arkadaşlar evet. Neyse biz buraları işte toplayalım böyle şimdilik. Sonra eğer siz istemezseniz bunları geri bile ben koyarım. Hiçbir sorun benim için olmaz gerçekten. İsterseniz geri de koyarız bunları. Şimdi kalsın onlar ve benim envanterimde yer var böyle. Ama dediğim gibi benim bu topraklara bayağı bir ihtiyacım var. O yüzden ben bunları toplayacağım. Çünkü taş toplayamam habire öyle. 2 saat onunla mı uğraşacağım ben? Evet, şuraları alabilsek. Yani bir kasmasa yani. Çok kasıyor ya. Evet. Bu kata hiç dokunmayacağım. Kat dursun böyle, toprak olsun. Beton yapmayacağım buraya. O yüzden hemen yanıma şöyle bir toprak alayım ve buraları kapatayım. Ben arkadaşlar evet. Neyse, şuraları azıcık bir toplayalım yani. Şuradaki çiçekten çiçekleri her şeyi alacağım. Ve bir alt kata şey yapacağım. Oldu. Burada ne var böyle? Yalnız arkadaşlar ne bu ya, böyle bol mol çıkıyor.
Anlamadım, wool koymuşlar. Yorumlara yazarsınız biliyorsanız bu wool neden koyduklarını. Onu da merak ettim doğrusu, merak eden arkadaşlarımız varsa onlar da öğrenmiş olur. Ben bilmiyorum bunu nereden koyduklarını ama tahmin edebilirim isterseniz. Herhalde dünyanın sınırlarını belirlemek için koymuşlardır. Yani nerede bitsin, nerede başlasın falan filan diye. Sonra unutmuşlardır bunun içinde. O yüzden öyle kalmıştır o yani. Herhalde. Bu arada neden ses olmuyor derseniz, çünkü arkadaşlar ben sesi kapattım. Ses yani çok fazla çıkıyordu ve yeni bir tane video çekme programında olmadığı için mecburen yani indirdim ben aslında yeni video çekme programları ama yine o ses sorunu devam ediyor. Başka da bulamadım. Bilmiyorum, bulamıyorum. Bir tane buldum çok güzel, böyle başka bir tane kanal çekmiş ondan. Onu sonra fark ettim. Başka kanalın onunla çektiğini. Dedim işte kullanmışlar madem, ben de bir kullanayım dedim. Baktım rezalet de video çekme programı. Yani bilmiyorum. Yani çok kötüydü. O yüzden olmuyor. Ne yapalım. Birazcık böyle kasmayı idare edeceğiz. Şu anda bende hiç kasmıyor. Bir tek sizde kasıyor galiba. Bilmiyorum. Ben videoları seyrederken çok kastığını fark ediyorum. Yani. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı biz buraları alıyoruz. Neden? Çünkü elimizde diamond kürek var. Evet, diamond kürek. En sonuncu kürek bu yani. Bunların üstün yok biliyorsunuz ki. Vardı işte modla o da. Modda bile gelse yine de bundan daha üstün yok. O da zaten. Hop. Evet, şarjımız bitmeye başlamış. Zaten yapacak bir şeyimiz de kalmadı. Ben oraya giderim arkadaşlar video dışında. Ben oraya bir yol çekerim. Bir dahaki bölümde arkadaşlar biz o zaman oraya gideriz. Şu wool'u da alayım mı bilmiyorum. Bu kalsın. Bu burada kalsın, dursun bu. Ve bir katman daha var burada gördüğünüz gibi. Dediğim gibi burasını ben böyle yapacağım, bakın izleyin. Bunun altı var mı? Dur bakayım. Yok, onun altı neyse. Şu şekilde yapacağım ve her taraf toprak olacak. Onlar yeşillenir mi bilmiyorum. Belki video dışında, çünkü ben oynayacağım buraları hep yok edeceğim. Evet, ben buraları yok edeceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bye.